Merhaba arkadaşlar. Bölme bölünebilme ile devam ediyoruz. Yukarıdaki bölme işleminde A bir rakamdır. Buna göre A aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar çok basit bir soru. Şimdi şıklardan deneyelim. Ben A'nın yerine 3 verdiğim zaman 47'de 23 2 defa olacaktır. Doğrudan cevabımızı buluyoruz. Hani şunu demek istiyorum. Mesela buraya 5'i de isterseniz sırayla devam edelim. Bir tane, iki tane. 25 dediğim zaman buraya 5 verdiğim zaman 47'nin içinde 25 bir tane olacaktır. Yine 6 verdiğimde buraya 47'nin içinde 26 yine bir tane olacaktır. Ama buraya 3 verdiğimde A'nın yerine 47'de 23 iki defa olacaktır. Bunun için hangisi olamaz dediği için bize cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Yine kolay bir soru arkadaşlar. Yukarıdaki bölme işleminde kalan aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar mantıkla bu soruyu çözebiliriz. 94'ü mesela ben 10'a böldüğümde 94 bölü 10 dersem ne olacaktır? 9 defa var. Şöyle şuraya yapayım hatta 94 bölü 10. Şöyle 9 küsürlü bir şey çıkıyor. 94 bölü 11 dersem ne oluyor arkadaşlar? Bu sefer 8 küsürlü bir şey çıkıyor. 94 bölü 12 dersem de 7.8 gibi bir şey çıkıyor. Arkadaşlar cevabımız yani şurası 11'dir. Cevabımız da 8 kere 11 88. 94 eksi 88 C şıkkı 6'dır. 207 sayısı x sayısına bölündüğünde bölüm 20 kalan y olduğuna göre x artı y kaçtır? Şimdi arkadaşlar 207 sayısı ne diyor? X sayısına bölündüğünde bölüm 20 kalan y imiş. X artı y nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu ÖSYM'nin düzenlediği her sınavda muhakkak böyle birkaç tane bakkal sorusu oluyor. Ben bunlara bakkal sorusu diyorum. Yani bunu basit mantık kullanarak çözebilirsiniz. Herhangi böyle iyi bir matematik bilmenize falan gerek yok. Şimdi bakın. 207'nin içinde 20 tane hangi sayı vardır? Tabii ki 10. 207 bölü 10 20 yapacaktır. 20 kere 10 200. Benim kalanım da 7 olacaktır arkadaşlar. Benden neyi istiyor? 10 artı 7'nin toplamı 17. Cevabım B şıkkı. Ayrıca bu da arkadaşlar ÖSYM'nin önceki yıllarda sormuş olduğu bir soru. Yukarıdaki bölme işleminde bölen L, kalan K olduğuna göre L bölü K nedir? Şimdi arkadaşlar ne diyor? Bölen L, Kalan K, L bölü K'yı soruyor bana. Şimdi ben neyi biliyorum? 87 eşittir 14L artı K. Buradan da arkadaşlar 87'nin içinde 14 kaç tane var? 6 tane var. 87'nin içinde 14, 6 tane var dedim. 6 kere 14, 84. Kalanı da buradan 3 olarak bulurum arkadaşlar. Bana neyi sormuş? L bölü K, yani 6 bölü 3 eşittir 2. Cevabım B şıkkıdır. Yukarıdaki bölme işlemine göre A eksi B ya da diğer bir ifadeyle AB farkı kaçtır? Şimdi arkadaşlar neyi biliyoruz biz? BA çarpı 1 artı 9 neye eşit? AB'ye. Öyle değil mi? Buraya kadar mutabıkız sanırım. Şurada şu bir kafamızı hiç karıştırmasın. Bir biliyorsunuz çarpmada etkisiz eleman. O zaman ne diyebilirim ben? BA artı 9 eşittir AB. Daha sonra bunları açalım. 10B artı A artı 9 eşittir 10A artı B. Şimdi A'larla B'leri bir tarafa toplayalım arkadaşlar. A'yı diğer tarafa, B'yi de diğer tarafa atalım. Tabii eksi olarak geçecek, bunu biliyorsunuz. O zaman ne oldu? 9B artı 9 eşittir 9A oldu. Öyle değil mi? Daha sonra burada benden A eksi B'nin farkını istediği için şunu diğer tarafa atayım. 9 eşittir 9A eksi 9B. Ve her tarafı ben 9'a böldüğümde arkadaşlar ne bulurum? A eksi B'yi 1 olarak bulurum. Cevabım A şıkkıdır. Yukarıdaki bölme işlemine göre A'nın B türünden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A neye eşit arkadaşlar? B artı 1 çarpı B artı B. Öyle değil mi? Ben bu B'yi içeri dağıtsam A eşittir B kare artı B artı B. Buradan da arkadaşlar A eşittir B kare artı 2B. Şıklara bakalım, var mı? Evet, E şıkkı arkadaşlar. Yukarıdaki bölme işlemine göre M sayısının 5 ile bölümünden kaçtır? Şimdi arkadaşlar neyi biliyorum ben? Benim M sayım eşittir 8N artı 5. Öyle değil mi? N sayısı peki arkadaşlar 5K artı 2. Ve arkadaşlar şu N'yi ben şurada yerine yazayım.
M eşittir 8 çarpı 5K artı 2 artı 5. Daha sonra şu 8'i içeri dağıtalım. M eşittir 40K artı 16 artı 5. M eşittir 40K artı 21. Şimdi arkadaşlar K sayısı kaç olursa olsun 40 ile çarpılacağından dolayı son rakamı 0 olacaktır. Bu da doğrudan 5'e kalansız bir şekilde bölünecek. O zaman şurası beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren 21. 21'i ben 5'e böldüğümde 4 defa kalan da 1'dir arkadaşlar. Cevabım B şıkkı. Yukarıdaki bölme işlemine göre L kaçtır? Şimdi arkadaşlar K neye eşit? K eşittir 7M artı 3. K artı 4 neye eşittir? 7 çarpı M artı 1 artı L. Öyle değil mi? Şimdi daha sonra şu 7'yi içeri dağıtalım. K artı 4 eşittir 7M artı 7 artı L. Daha sonra bakın şu K gördüğüm yere şunu yazayım. 7M artı 3 artı 4 eşittir 7M artı 7 artı L. Devam edelim. 7M artı 7 eşittir 7M artı 7 artı L. Bakın şimdi şu 7 birbirini götürdü. 7M'ler birbirini götürdü. L eşittir 0. Cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. V bölü Y x olduğuna göre V artı x bölü Z x yukarıdaki bölme işleminde Z'nin değeri nedir? Şimdi arkadaşlar biz neyi biliyoruz? V eşittir Y çarpı x. Şu Y çarpı x'i ben şuradaki bölme işleminde yerine yazsam. Y çarpı x artı x neye eşit? Z çarpı x'e. Z çarpı x. Şurayı ortak paranteze alsam x ortak parantezine ne olur? Y artı 1 olur. O da eşittir Z çarpı x. Şu x'ler arkadaşlar birbirini götürür. Z'yi ben ne olarak bulurum? Y artı 1. Cevabım B şıkkıdır arkadaşlar. 10. ve bugünkü son sorumuz arkadaşlar. A sıfırdan farklı bir tam sayı ve iki tane bölme işlemi vermiş bize. Olduğuna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar A'nın değeri nedir? 9 çarpı C yani 9C'dir. Öyle değil mi? Daha sonra ben şurada A gördüğüm yere 9C yazarsam şuradan devam ediyorum. 9C artı 7 çarpı C. 7 çarpı C ne yapar? 7C yapar. Direkt şöyle yazalım. Fazla uzatmayalım. Eşittir.
Şurada 2c yapar. 2c çarpı x yapar. Daha sonra bunları toplayalım. 16c eşittir 2c çarpı x. Daha sonra şunları sadeleştirelim arkadaşlar. 8. Burada da ne kaldı? X kaldı. Zaten bize ne soruyor? X'i soruyormuş. X eşittir 8. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir dahaki videoda. Hoşça kalın.